Peki. Tamam, Eren Ali Başkanımız, Sayın Genel Başkanım Eren Ali Başkanım sonuçta Tuzla'nın belediye başkanı. Tuzla'da biz yerel demokrasiye inanıyoruz, o ne derse o olur. Bize böyle bir görev tevdi etti. Ben de burada çok değerli dostlarımızın evlatlarının nikahını kıymaktan elbette mutlu olurum. Değerli başkanımla birlikte bu görevi yaparsak herhalde çok şık bir durum olacak. Gerçekten iki güzel kardeşimizin bu hayat yolculuğuna çıkış anlarına eşlik etmek, evet, bizim için de büyük bir mutluluk. Allah mesut etsin, mutlu olsunlar, güzel bir ömürleri olsun, güzel bir yuvaları olsun diyerek hem Özdemir ve Uzunyayla aileleri adına buraya gelen, katılan ve bu nikahımızda bizler için, bu iki genç kardeşimiz için açıkçası Şalin isminin anlamını soracağım, bayıldım. Yani kulağa çok hoş geliyor. Şalin ve Deniz'in nikah akdine katıldığınız için her iki aile adına hepinize teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aa, tamam. Eren Ali cübbeni giyelim hadi bakalım, tamam. <laughs>
Benim önümde
Efendim, müsaadenizle nikaha başlayacağım ama benim bir arzum var. Bunu her düğünde nikah akdi olurken dile getiriyorum. Açıkçası buna da inanıyorum, inandığım için dile getiriyorum. Şimdi burada muazzam bir topluluk var. Özellikle çok şık hanımefendiler var, çok şık beyefendiler var. İnanılmaz tatlı çocuklar var. Onların o pırıl pırıl kalplerinden, her birinizin kalbinden geçen en güzel duygularınızla hem Şalin hem de Deniz için lütfen dua edin. İçinizdeki en güzel duyguları onlara doğru yollayın. O pozitif enerjinizi onların kalbine doğru uzatın. Ben şöyle inanıyorum, ömür boyu bu güzel duygularınız bu iki genç kardeşimle birlikte olacak. Onun için bunu eksik etmezsiniz değil mi? Dua edersiniz herhalde. Güzel duygularınızı yollarsınız diyerek tabii ki nikah akdimize başlıyoruz. Sevgili şahitlerimizi zaten tanıyorsunuz ve onları değerli belediye başkanımız Eren Ali Başkanımız anons etti. Dolayısıyla ben direkt konunun özüne gireceğim. Gelin ve damada yönlenip onları mümkün olduğu kadar yormadan güzel bir sorguya çekeceğim.
Evet, gelin hanım, seni tanımak istiyoruz. Adınız ve soyadınız.
Şalin Dilara Özdemir.
Alkış. Şalin anlamını sorabilir miyim?
Açıkçası ben de bilmiyorum ama İran'dan bir prenses diyorlar. Bulamadım ama bu böyle.
Tamam. Peki kimin o ismi verdiğini biliyor musun?
Amcam taktı.
Tamam. Amcanı bulup soracağız ona. Ama çok güzel, kulağa çok hoş geliyor. Yani bu toprakların ismi. Hani ben bu toprakların ismiyim deyip böyle kendini hissettiriyor. Şalin Dilara Özdemir'i tanıdık. Şimdi damat beyi tanıyalım. Damat bey, adınız ve soyadınız.
Deniz Uzunyayla.
Alkışlayalım. Evet, sevgili Şalin Dilara Özdemir, kendi arzunuzla hiçbir baskı altında kalmadan Deniz Uzunyayla beyefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Çok naif, çok hoş. Çok, çok güzel, evet. Tabii Deniz senden naif olduğu kadar güçlü bir evet istiyor arkadaki hanımefendiler. Sevgili, genelde bu halalar ve teyzeler yapar bu baskıyı, onu söyleyeyim. Bak, hiç tamam, halalar ve teyzeler, yani yanılmadım. Sevgili Deniz Uzunyayla, kendi arzunla hiçbir baskı altında kalmadan bu genç, çok güzel hanımefendi Şalin Dilara Özdemir hanımefendiyle evlenmek istiyor musunuz?
Büyük bir mutlulukla, sonsuz eminlikle evet.
Güzel. Evet, çok güzel bir cevap duyduk hem Şalin'den hem de Deniz'den. Ben önce çok kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi Grup Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Sayın Gökhan Günaydın Bey'e hem şahit misiniz diye sormak isterim, hem de belki iki genç kardeşimize onun da tavsiyeleri vardır diyerek mikrofonu kendisine uzatmak istiyorum.
Elbette bu güzel gece, bu güzel evliliğe tanıklık etmenin mutluluğunu duyuyorum. Tanıkım, geçerlidir ve tanığım. Sayın Genel Başkanımız buradayken o tavsiyeleri vermek bana düşmez. Ben ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sağ olun.
Evet Sayın Genel Başkanım, elbette ki şahit misiniz diye soracağım. Ama elbette sizin bu hem Şalin'e hem de Deniz'e mutlak çok güzel deneyimlerinizden tavsiyeleriniz olacaktır. Belki onları da aktarırsınız. Buyurun efendim, şahit misiniz?
Sayın Başkan zaten güzel bir konuşma yaptı açılışta. Aynı dilekleri paylaştığımı ifade edeyim. Özellikle önünüzde uzun bir hayatın olmasını ve bu hayatın da mutluluk içinde geçmesini dilerim. Arada bir tartışacaksınız ama sakın ola ki barışmayı unutmayın. Bu arada gelin hanım bir şey söyleyeyim. Şu damadın ayağına bir bas bakalım, basmadı. Güzel. Böylece erkekler olarak görevimizi de yapmış oluyoruz. <laughs> Efendim size gerçekten ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Anneler, babalar ve buradaki bütün toplum sizin mutlu olmanızı istiyor. Sizin mutluluğunuz aslında toplumun mutluluğu demektir. Güzel evlatlarınız olsun, çocuklarınız olsun. Çünkü büyük anneler ve büyük babalar torun beklerler sizden. Ve onları da Cumhuriyete ve Atatürk ilkelerine bağlı yetiştirmeye de özen gösterin. Tekrar mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim teşekkür ederiz. Şahitlik müessesesi görevini yaptı. Bugün tabii çok genç ve başarılı olacağına yürekten inandığım, emeğini çok güçlü bir şekilde ortaya koyan, heyecanı sonuna kadar yüksek, bir o kadar da gayretli, Tuzla için çok şans getireceğine inandığım değerli belediye başkanımızla bir aradayız. Onunla birlikte nikahı kıyıyoruz. Dolayısıyla bu gençliğin enerjisi iki genç kardeşimizin de yuvasında daim olacaktır. Buna eminim. Onun da yetkisini vekaleten kullanıyorum. Ama esas olan bu dünya güzeli şehrin, bu kadim kentin belediye başkanı olarak saygıdeğer genel başkanımızın çok kıymetli Kemal Kılıçdaroğlu beyefendinin bütün temenni ve dileklerine katılarak ilave olarak birbirlerini çok seviyorlar. Bu görünüyor. Birbirlerinin sevdiği ve saydığı insanlara o sevgiyi ve saygıyı aktarmaktan sakın çekinmesinler. Yürekten bunu göstersinler. Bağları kuvvetli olsun ve tek şartla, ömür boyu mutlu olmanız şartıyla sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.